Come on, Louie. Come on. Come on.
Dino Amerika kanalından bütün herkese selamlar, sevgiler. Ben Dino Jace. Bu yeni kanalım. Eski kanalım biliyorsunuz Dino Jace kanalını. Dino Amerikada adlı kanalımı açtım. Asıl sizlere ilk videom bu şekilde yapmamaktı. Yani koronavirüsüyle ilgili ama kısmet ilk video buymuş. Şimdi biraz sonra zaten görüntülerde izleyeceksiniz. Walmart'a gittik eşimle. Oradaki problemleri göreceksiniz. Korona Amerika'yı şu anda feci bir şekilde sarstı. Hem ekonomi açısından hem de insanlar panik halinde şu anda.
Hey, stop! That's enough! Are you joking? Are you fucking joking? Just met my daughter. I didn't smack her. She hit me. I didn't touch you. I took the bag. You came and hit me. I took the bag. You fucking came and hit me. Excuse me. Go away from my daughter.
Oh my God! It's your Ow! Fucking don't treat her like that. Are you okay? I'm very bad.
Ben Florida'nın Orlando bölgesindeyim. 80 milyon turistin, bir yılda 80 milyon turistin geldiği bir eyalet burası. Şu anda oteller %90'ı boşaldı, %10'u kaldı. Yurt dışına uçak seferleri durdu. Universal, Disneyland buranın en meşhur tatil yerleri. Şu anda oralar kapatıldı. NASA'nın müzesi burada ve ekstradan füzelerin atıldığı bir bölge var. Yine turistlerin çok geldiği bir bölge. Orası şu anda kapatıldı. Ve Orlando'nun diğer bir özelliği de uluslararası fuarların olduğu bir bölge burası. Ve şu anda bütün fuarlar iptal oldu. Yani şu anda sıkıntı yaşıyoruz. İnsanlar sokağa çıkmıyor. İş yerleri birçoğu problem yaşıyor. En son duyumlarımıza göre büyük ihtimalle Florida Valiliği de bir açıklama yapacak. Sokağa çıkma yasağı her an uygulanabilir.
New York'ta duyduğumuza göre en son vali ve belediye başkanının yaptığı açıklamalarda kimse sokağa çıkmasın, işi olmayanlar. Çünkü hakikaten orada ölü sayısı çoğalıyor. Amerika'nın batı bölgesi, işte Kaliforniya, Los Angeles, o bölgelerde şu anda sıkıntılı bir durumda. Biz güney kısımda işte Texas bölgesi ve Florida bölgesinde de sıkıntılar başladı. Ama Amerika'da en çok Philadelphia ve Washington DC'de problemler daha çok, ölüler daha çok göründü. Amerika'da korona hakikaten can almaya devam ediyor ve almaya da devam edecek gibi görünüyor. İnşallah bir an önce çaresi bulunur ve biz de bu dertten kurtuluruz. Bundan yaklaşık bir 6 ay önce Florida kasırga bölgesi olan bir yer. 6 ay önce büyük bir kasırga duymuştunuz hepiniz. Yine bir panik halindeydi burada insanlar. Yine sular bitti, işte yiyecekler bitti. Yani kasırgadan kurtulduk dedik, rahatladık dedik. Çünkü yaklaşık denizden bir 30 mile açıktan gitti bizi, yani es geçti. Kurtulduk dedik, iyi olduk dedik. Önlemlerimizi yine almıştık o zaman. Şimdi böyle bir virüs çıktı. İnşallah bunu da kazası belası atlatacağız. Yani bir an önce çaresi bulunur da insanlar iyileşir. Bakalım. Dediğim gibi yani bu benim ilk videom bu kanalımda. Yani bu şekilde sizlere yani korona ile ilgili bir video keşke çekmeseydim ama çekme isteği hissettim. Çünkü insanlar hakikaten burada panik, panik halindeler. Bakalım ne olacak, ne edeceğiz? Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Şu anda Orlando'dayız arkadaşlar. Florida'nın Orlando bölgesindeyiz. Kamerayı yollara çevirirsek şu anda bulunduğumuz bölge iş merkezlerinin olduğu bölge. Bu yol normalinde çok kalabalık olur. Pazartesi günü çalışma saatinde gördüğünüz gibi yollar bomboş. Bütün millet şu anda önlemini almış durumda. Evinden kimse çıkmıyor. Gördüğünüz gibi yollar bomboş. Walmart'a gideceğiz. Walmart'taki durumu size göstereceğiz. Burada benzin fiyatları da aşırı derecede düştü. İki sebebi var. Birincisi Rusya ve Suudi Arabistan'ın 55 dolar olan varil fiyatını 33 dolara indirdikten sonra, malum biliyorsunuz Amerika petrol ülkesi, otomatikmen varil fiyatlarını indirince bütün şu anda benzin istasyonlarında fiyatlar yaklaşık 30 sent 40 sent aşağı indi. Bir galon şu anda benzin fiyatı yaklaşık 2.7 sent, 2.7 sent.
Bundan bir hafta önce 1.90'lara kadar düştü bir galonu, yani 1 litresi 50 sente geliyor. İkinci nedeni ise bu koronavirüsünden dolayı. Çünkü millet sokağa çıkmadığından dolayı kimse şu anda benzin almıyor. Şeyi gösterebiliyor musun? Bak benzin fiyatını hemen sağ tarafta. Bakın şu anda burada bir benzin istasyonu var. Evet, 2.05'e düşmüş şu anda. Evet, 2.05. Karşı tarafta da Mobil'inki 2.7, 2.07. Yani ortalama 2.05 ile 2.10 arası. Yani 1 litre 50 sent, 55 sente geliyor fiyatı. Şimdi Walmart'a geçtikten sonra videomuza devam edelim. Yolları görüyorsunuz bomboş. Normalde bu yollar çok kalabalık olurdu. Walmart'ta çekime devam ediyoruz. Şimdi Walmart'ın otopark kısmına geldik. Yoğunluk var mı yok mu hep beraber göreceğiz şimdi. Evet, yoğun. Otoparkta yer yok. Dolu. Dur hayatım, bu taraftakine de girebiliriz. Ha bak şurada var. Hemen şuradan. Evet, Walmart yoğun. İnşallah suyumuzu alabiliriz. Çünkü en son duyduğumuz su yok. Tuvalet kağıtları yok. Ondan sonra
Bakliyat.
başka ne vardı? Bakliyat yok diyorlar. Ondan sonra başka? Evet, girince göreceğiz. Doğru söylüyorsun. Şimdi iki tane alışveriş arabası alacağız. Çünkü tek olduğumuz zaman kısıtlı veriyor. İki tane alıp şansımızı deneyeceğiz. Ha, su bulamayacağız, öyle görünüyor. Yani ondan sonra tuvalet kağıdı falan, hijyenik malzemeler zor bulacağız. Ama işin enteresan tarafı, şimdi eczane bölümü var burada. Bakın onu göstereceğim. Bütün vitaminler falan hepsi duruyor. Grip salgını ile ilgili ilaçların hepsi duruyor. Millet onu almıyor. Diyorlar tuvalet kağıdı, su falan vesaire alıyorlar. Şimdi içeride devam edeceğiz. Şimdi muzun fiyatı düşmüş. 52 diye şimdi 34 sente düşmüş 1 libresi. İki tane al. Ondan sonra ben de ekmek tarafına gideyim.
Dün evvelsi gün buralar bomboştu. Şimdi ekmek gelmiş. Evet, önlemi almak için biraz ekmeği bol alacağım. Çünkü ne olur ne olmaz. Walmart için sonra özel bir çekim yapacağım arkadaşlar. Hani et fiyatları olsun, işte kahve fiyatları, pirinç fiyatları. Bakın konserveler boşalmış. Un yok. Bak görüyor musun hayatım? Un yok, şeker yok. Hepsi bitmiş. Alan almış. Şimdi su bölümüne gidiyorum direkt. Evet. Ha? Var var, almıştım. Var. Su yok. Evet. Gördüğünüz gibi su yok. Şimdi size bahsettiğim ilaç bölümünde vitaminler duruyor. Aa, bunlar da bitmiş. Vay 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 vay. Hi ma'am. Evet. Bunlar yine duruyor. Bunlar işe yarayan şeyler. Adviller. Evet, Adviller yine var. Şu ilaç bilmiyorum. Ben 2018'de geldim buraya. Türkiye'de gerçi eczanelere gitmezdim ama var mı yok mu bir yorumla yazarsanız. Şu gördüğüm en iyi ağrı kesicilerden birisi. Alkol aldıktan sonra bile içtiğiniz zaman ertesi gün sabah kalktığınızda baş ağrısı denilen bir şey yok. Şimdi burada su yok. İlaçlar fena değil. Bir de tuvalet kağıdı bölümüne gidelim bakalım. Orada durum ne? Şimdi Walmart'a geldik. Costco zaten bomboş. Target öyle. Evet, tuvalet kağıdı reyonları arkadaşlar gördüğünüz gibi boşaltılmış bir şekilde hiçbir şey yok. Islak mendiller öbür tarafta. Evet, bomboş.
Karşıda da ıslak mendiller vardı. Bir oraya gidelim bakalım. Şey diyordum, Target, Costco, Publix. Oralar yine aynı şekilde bomboş. Ama ben eve yakın olan Walmart'a geldim. Burada arkadaşlar ıslak mendillerin olduğu yerler, bu reyon. Çocuk bezlerinin olduğu reyon. Islak mendillerin olduğu reyon bomboş. Vay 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 vay. Korona. Neyse biz bir alışverişimizi yapalım. Dediğim gibi Walmart için ekstra siz için bir video çekeceğim. Bunu saymayın. Sonra devam edelim. Ben de bir alışverişimi yapayım. Çünkü burası yoğun. Sıra bekleyeceğiz. Bir an önce alışverişimizi yapalım, evimize gidelim. Walmart'tan çıktık. Yoğun bir kalabalık vardı koronavirüsünden dolayı Walmart'ta. İki araba yaptık. Benim arabadaki malzemeler ortalama 85 dolar tuttu. Eşimin arabasındakiler de 60 dolar tuttu. Yani toplam 145 dolarlık bir alışveriş yaptık. Ne aldık? İşte hazır konserveler aldık, çorbalar aldık, makarna aldık, un aldık. Su yoktu. Zaten videoda da gördünüz arkadaşlar. Ekmek aldık. Temel ihtiyaçlar ne varsa onlardan aldık. Dediğim gibi 145 dolar tuttu. Burada belirli sigorta firmaları, işte biz mesela Florida Blue'ya bağlıyız. Ücretsiz bir şekilde tedavileri karşılayacağını açıkladılar. Amerika'nın iç bölgelerinde fazla görünmedi ama Doğu ve Batı, Kaliforniya, Los Angeles, işte bizim güney kısım, Texas, Florida, New York yukarısı, işte en çok Washington DC ve Philadelphia'da, Georgia, yani o bölgelerde şu anda daha çok virüs sıkıntısı var.
Georgia, Georgia.
Çaresini arayacaklar. Büyük bir ihtimalle yakında bu bizim Florida bölgesinde de duyumlarımız o şekilde, yani sokağa çıkma yasağı uygulanabilir dendi ama bilmiyoruz ne olacak, ne edecek. Bakalım. Dino Jace olarak kanalıma abone olursanız, bildirim zilini açarsanız, yorum atarsanız da işte diğer videolarım ne olmasını istiyorsanız onları da sizlere çekmeye çalışacağım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.